Arkadaşlar hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Şaka maka hafta ortası yaptık değil mi? Tabii. Çarşamba olacak bu yüklenince. Sizi bilmiyorum ama benim hiç enerjim yok. Yani böyle bıraksalar bütün gün uyurum yani. Herhalde bahar, sonbahar yorgunluğu mudur nedir? Bakalım bakalım neler oluyor. İlişkilerde neler neler. Önce bir genel duruma bakacağım her zamanki gibi, sonra sorular. Hoppa. Haydi bismillah. <laughs> Gözlük. <clears throat> Güzel. Şimdi yani sizin yani temelde evet hala duygularınız duruyor. Duygular duruyor yani yalan yok. Duygularınız hala sapasağlam, böyle biraz toprak altına itilmiş ama orada duygular duruyor. Görünende ise daha böyle keskin, daha mesafeli, keskin çizgileri olan bir şekilde geliyorsunuz. Ama hakikaten kökünüzde hala duygular var. Birazcık hani bu dönem sanki bir farkındalığın arttığı ve kendi öz değerinize saygınızın, sahip çıkmanız gerektiğinin ve ailenizin ve etrafınızdaki size değer veren insanların varlığını kabul etmiş ve kendinizi hani güvenli ve iyi bir bölgeye çekmişsiniz. Yani öyle bir durum var. Evet, duygularınız var. Evet, kendi çizgileriniz var ama onun yanı sıra gayet güçlü, kendi içinizde barışık, farkındalıklarınızın olduğu, neyi yaşadığınızın farkında olduğunuz, kendi durumunuzun farkında olduğunuz gayet iyi bir enerjide geldiniz. Şimdi yaklaşan etkilerde bir duygusal bir hareketlenme var. Öyle bir teklif var gibi gözüküyor. Yani ikinizin de ayrılmadığı, gitmediği, hep aynı yerde kaldığını fark edeceksiniz. Zaten kader çarkıyla da bir şeylerin hala bitmediğinin, bu ilişkide hala bir alma verme dengesinin kurulmadığının ama kurulması gerektiğini. Yani burada kısacası sizin daha yiyecek ekmeğiniz var. Öyle derler ya hani rızkınız daha bitmemiş burada gibi bir durum var. Ve bu duygusal bir fırsat çıkacak. Sonrasında ise bu karşınızdaki kişi biraz aktif bir şekilde hani bir adım attı atacak gibi bir durumu var.
Ay, niye bugün böyle oldum ben? Vallahi hiç enerjim yok. Nefesim kesiliyor konuşurken. <laughs> Bayağı bir tembellik çöktü bana. Ama güzel geldi bu maşallah. İyiymiş. Uf. Peki size karşı, ilişkiye karşı ne durumda? Dün mesela çok böyle kötü geldi. Kötü değil de hani o kadar iyi değildi dün. Bugün daha güzel. Tabii yoksunluk çekiyor. Yoksunluk çekince de doğal olarak düzeltiyor kendini. Ha, çok güzel. Ya bak, aynen öyle. Hani evet, böyle bir siz ne zaman uzaklaşsanız burada öyle bir durum oluyor. Hep var o. Siz ne zaman uzaklaşsanız sizin duygunuzu özlüyor. Sizin varlığınızı özlüyor. Sizden aldığı duyguyu özlüyor. Yani o duyguyu başka bir yerde tatmin edemediği için hep böyle bir kolu kanadı kırık gibi hissediyor, kötü hissediyor, iletişim hissediyor, istiyor. Ve ne zaman bir uzaklaşma olsa, ne zaman bir kapanma olsa, ne zaman sizden bir hareket gelmese ki bu onun yüzünden dahi olsa yine de istemiyor. Ya anladın mı? Mesela sizi belki bu hale o sokuyor. Yani ona iletişiminizi kesen taraf o. Bak burada kesilmiş iletişiminiz. Ama bir uzaklaşma da var. Kendisinin yaptığı bir şey yüzünden, kendisinin aldığı bir hareket yüzünden bunlar olmuş. Ama o zaman da kendini yoksun ve iletişimsiz hissediyor. Şimdi bu ne periz ne lahana turşusu. Hem kapıyor, gelme istemiyorum diyor. Bak böyle kendi kendine böyle bir şeyler alıyor. Uzaklaşmalar bilmem neler. Ben böyleyim, ben kabul etmem, ben istemiyorum yapıyor. Sonra yalnız hissediyor ve iletişim istiyor ve sizin duygunuzu özlüyor. Sizin duygunuzu özlüyor ve size bu sefer hani tamam boyun eğdim, okey buradayım diye yaklaşan etkiler de gelecek. Yani gelecek. Hem de duyguyla falan geliyor ve o eski nostaljiyi yapıyor, eski güzel günleri hatırlatacak. İşte ama sen beni seviyordun hatırlatacak. Sizin duygunuzu istiyor çünkü ve bunun için gerekli her şeyi yapacak. Ama bak dün bunları yaparken kötü enerjiyle yapıyordu. Kazanma uğruna yapıyordu.
Bugün yoksunluğunuzdan, sizi özlediğinden yapıyor, çıkıyor. Yani dünkünden daha güzel bugünkü. Çünkü dünkündekinde dediğim gibi resmen hani kazanmak için her yol mubahtır durumundaydı. Burada öyle değil. Burada duyguyu özlüyor. Sizin duygunuzu özlüyor. Ve kendini hani burada güvende hissediyor. Ve dolayısıyla onu istiyor. Olmadığı zaman sebep ne olursa olsun, kendisinden dolayı dahi olsa, iletişim kesildi mi, sizden duygu alamadı mı yoksun hissediyor, kötü hissediyor. Yaklaşan etkilerde evet, yaklaşan etkilerde gelecek. Gelme durumu var. Bir duygusal bir hareketlenme, bir fırsat çıkacak zaten. O eski yine duygusal anları yakalayacaksınız. Güzel. Güzel yani. Siz de tekrar duyguyu hatırladığınız bir dönem tekrar geliyor. Dünyada her şey o kadar çok değişiyor ki böyle radikal değişiklikler. Bunun değişmesine de şaşmamak lazım. Yani herhalde öyle bir dönem yaşıyoruz. Yani her şey bir gün, bir saat içinde tamamen değişiyor. Yani bunlar da değişiyor. Hayat değiştikçe herhalde bu yani değişiyor. <laughs> Hani demeyin ki dün niye böyleydi, bugün böyle. Vallahi değişiyorlar yani. Peki siz ne durumdasınız? Nakşicim ne yapmaya çalışıyorsun annesi? Açayım cam. Bir tane. Şuna bir camı açalım. Hey gel. Gel. Dur anne. Bak siz... Nakşi bir kere. Okay. Şimdi siz evet yani o birbirinizden aldığınız o duygusallığı, karşılıklı duyguyu biliyorsunuz. Ondan sonra o çok güzel bir denge yakalamışsınız ilk başlarda. Onu gayet iyi biliyorsunuz. Yani şu an farkındalığınız o konularda. Ben hep diyorum ya mesela böyle arada kalmış bir durum var. İleri gitseniz bırakıp gidemiyorsunuz. Geri dönüp toparlasanız toparlayamıyorsunuz. Burada şimdi o var. Evet, burada geri dönüp orada sağlam kalan o iki kupa bak burada toparlanmaya çalışıyor. Şimdi siz de birazcık hani Farkına varıyorsunuz gerçekten orayla olan duygusal durumun ve bunu kurtarmak, hani düzeltmek için bu bir de sizin, sadece sizin hani ay ben karar verdim yapıyorum değil. Bak burada adalet kartı da var. Yani bu birazcık hani vakti gelmiş. Bu dengeyi tekrar sağlayacaksınız bu denge kartıyla ve tam da vakti, bak denge Venüs teraziye geçiyor. Böyle hani tekrar bir karşılıklı uyum sağlamak falan bence güzel bir zaman olabilir. Böyle bir fırsat kolluyorsunuz. Ya, böyle bir şey bekliyorsunuz. Bir şey gelsin. Bak o kadar emek verdik. O kadar burada hani bu ilişki için böyle hep bir tohumlar ekildi. Artık bunlar bir filizlensin, meyve versin diye beklediğiniz bir durum yaklaşıyor. Ama evet, gerçekten hani bir beklediğiniz bir hareketlenme olacak. Ve hatta karşı taraf gayet büyük enerjiyle geliyor. Yani böyle siz bir beklerken o 10 verecek gibi geliyor maşallah. Ondan sonra evet böyle bir aktif hareketlenmeler ve hızlı hızlı hareketlenmeler var. Bak gayet güzel yani. Dengenin sağlandığı, evet bir müddet daha böyle belki 1-2 gün böyle biraz daha biraz daha bekleyeceksiniz belki ama ondan sonra çok hızlanmaya başlıyor diyebilirim. Valla bir hafta içinde falan bence iyice bir şeyler böyle o beklediğiniz şeylerde hareketlenmeler başlar ve hareketlendiği zaman da hızlı hızlı ilerler. Peki bir de ortak duruma bakalım nasıl bir yaklaşan etkiler. Bak hep güç bu ara çok çıktı. Bir şeyleri kabul etme, bunun potansiyelini anlama. Bak güzel güneş, güzel. Ay maşallah. Bak, şimdi o gittiği yönün yanlış olduğunu anlayıp tekrar oradan geri dönen bir durum var. Hani bundan sonra ne olacak? Evet. Bak dün diyordum ya hani kafası çok dağınık, 40 tarakta bezi var diye. Şimdi o biraz daha geride kalmış gibi. Şimdi orada o gittiği, o hani her şeyi istediği durumda esasında mutlu olmadığını görüyor.
Ve oradan sonra tekrar bir duygusal hareketlenme ile ben artık karar verdim, burayı istiyorum, bunun için savaşacağım dediği bir durum var. Zaten güneşle orada temelde bir isteği şey, yani tamam artık yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Zaten İmparator da Koç ilk burç, böyle hakikaten yeni enerji, fresh enerji, savaşmayı kabul eden, sorumluluk alan, ondan sonra ve atak, aktif. Bak burada da yine ateş enerjisi var, tutkulu bir enerjiyle evet yaklaşıyor gibi gözüküyor. Bak bir kere iyileşme var. Burada iyileşen durumlar var. Gerçekten bu insan aktifleşiyor yani, onu söyleyebilirim. Ve mücadele verip çalışıyor sanki bunu düzeltmek için. Bunlar tabii biraz daha ileriki aşamalar. Ama sanki o hani o şeyleri geri bırakıyor. Hani öyle 40 tarakta bezi var dediğim o doğruymuş bu arada o laf. O durumlardan artık bir fayda gelmediğinin farkına vararak bunlardan bir şey olmuyor. Ben beni seveni, benim sevdiğimi biliyorum ve ben orayla yeni ve taze bir başlangıç yapmak istiyorum. Duyguyu sunacak. Ondan sonra eylemlere başlayacak. Bir iyileşme aşaması var ve inşa aşaması var. Yani bunun için bir çalışma, bir çaba gösterecek gibi gözüküyor. Vallahi bugün güzel çıktı maşallah. Güzel çıktı yani. Bir de size nasıl yansıyacağı bakalım. Ondan sonra bugün böyle güzel aktı gitti. Fazla uzatmaya gerek yok. Nasıl olsa her gün bakıyoruz. Allah Allah. Her kart kestiğimde büyücü çıkıyor. <laughs> Bak nasıl bir tamamlanma. Görüyor musunuz maşallah. Bak 9, bir eksik, para eksiği var. Hop o tamamlanıyor. O da eksik olan da oradan gelecek bir adımla kendi zaten her şeyiniz var. Bir eksik, o da tamamlanıyor inşallah. Size nasıl yansıyacak dedim ya, bak bak. Burada da tamamlıyor. Ne güzel maşallah. Ama bak geçmişte ne kadar yoksun ve yani sevilmeyen, istenmeyen gibi hissetmişsiniz. Bir gene bir deli deli gelecek bu. Bir deli deli gelecek zaten yine. Benim de 40 gün iyi dediğim 40 gün yaşamıyor. İyi dedik. Gene eller kollar bağlandı. Tövbe tövbe. Neyse, burada da bir tamamlanma var.
Güzel. Hayda. Heh. <laughs> Ay bu nasıl bir roller coaster? Bu nasıl bir durum ya? Evet, böyle şimdi anın enerjisi, evet geçmişte evet bir istenmediğinizi hissettiğiniz, kötü hissettiğiniz durumlar var. Çok şükür o geçmişte kalıyor. Okey. Yavaş yavaş hani kendinizin farkındasınız ve oradan gelen hareketlerle ve şanslarla, hayatın da sunduğu şanslarla bu ilişkiyle ilgili birazcık böyle aa tamam acaba olacak ve tamamlanma hissettiğiniz bir duruma gelmişsiniz gibi gözüküyor anın enerjisinde. Çünkü bu böyle bir deli deli bir gelmiş sanki, bir hızlı bir hareketlenme var bu karşı taraftan size doğru ama biraz hışımla gelmiş. Biraz böyle öfkeyle gelmiş. Biraz sanki böyle hesap sorar gibi gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi yaklaşan etkilerde evet bir elinizin kolunuzun bağlandığı, gene bir geri çekilmek zorunda kaldığınız bir durum var gibi gözüküyor. Bu ilişkide bir tamamlanma istiyorsunuz. Artık önünüzü görmek istiyorsunuz. Bence buradaki bu yıkılan kule artık hani şu kargaşanın yıkılacağı ve buradaki işte artık egonun yıkılacağı, buradaki bu aranızdaki çözülmeyen sorunların yıkılacağı. Çünkü artık bir şeylerin yıkılıp bir şeylerin tamamlanması ve tamamlanması lazım. Bak burada onluyla tamamlanma, dünyayla tamamlanma, burada tamamlanması lazım gereken bir durumlar var. Yani dünyayla artık dünyayla artık kuleyle evet bir şeylerin yıkılması lazım. Zaten korktuğunuz belki o bir şeyler yıkılacak diye korkuyorsunuz ama korkmayın. Buradaki bu yıkım hakikaten artık bir şeylerin yıkılıp gitmesi lazım ki yeniden güzel bir tamamlanma olup yeni bir başlangıç olsun. Yani o yıkılma olmadığı sürece burada hep böyle iniş çıkışlar var. Yani böyle ani bir durum olduğunda hemen kötü hissetmeyin. Bazen işte şerden sonra hayırdır durumu var gibi gözüküyor burada. Çünkü artık bir şeylerin tamamlanması lazım. Burada böyle sürekli bak bir güzel bir tamamlanma oluyor, sonra bir tıkanma oluyor. Tamamlanma oluyor, tıkanma oluyor. Artık burada tamamen bir şeyin bitmesi ve yeniden başlaması lazım. Yeniden başlama var ve bitişler, tamamlanmalar var. Buradaki onluyla da, buradaki yıkımla da. Yani gerçekten sonra bak durmadan bu büyücü çıkıp duruyor. Büyücü de nedir? Bütün dört elementin birden tekrardan aynı masada olduğu ve tekrar bir başlangıç yapabileceğiniz bir durumdan bahsediyor. Evet bir kargaşalar, bir yıkımlar var ama bence bu hayırlı bir yıkım. Ondan sonra çünkü Hani bu sel pislikleri götürecek gibi bir durum var orada. Ondan sonra da daha güzele doğru bir geçiş olacak gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Lakşi de geldi son dakika. Hadi bay bay.